Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere haşhaşlı revani tarifi vermeye geldim. Buyurun tarife gelelim. Öncelikle şerbeti için 2 su bardağı toz şekeri tencereye alalım. Toz şekerin üzerine 3 su bardağı su ekleyelim. Şerbetimizi ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakalım. Uygun bir kaseye 3 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şekerini ilave edip köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurtalar mayonez kıvamı aldıktan sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt ekliyoruz. 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı haşhaş ekleyip tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı artı 1 su bardağından 2 parmak eksik un ekliyorum. Bu ölçü una göre değişebilir. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Tüm malzemeleri hamurumuzu söndürmeden alttan üste doğru karıştırıyoruz. Yağlanmış borcama kek harcımızı döküyoruz. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Haşhaşlı revanim pişti. 10 dakika bekletip ilk sıcaklığını çıkarttım. Şimdi soğumuş olan şerbetimi revanimin üzerine döküyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde olmasına da dikkat ediyorum. 1 su bardağı süt ve 1 paket toz krem şanti ile krem şanti elde ettim. Şimdi bunu kekimin üzerine güzelce yaydıracağım. Krem şantiden birer kaşık borcamın farklı yerlerine krem şantiden ekledim. Şimdi bir spatula yardımıyla krem şantiyi güzelce yaydırıyorum. Şimdi sıra revanimizi dilimlemeye geldi. İstediğiniz ölçülerde, boyutlarda revaninizi dilimleyebilirsiniz. 20 eşit parçaya böldüm. Her bir karesine de haşhaş ekleyip süslemesini yapıyorum. İsterseniz siz Antep fıstığı veya çilek de ekleyebilirsiniz. Tercihinize bağlı. Siz de biliyorsunuz ki her tatlının ilk dilimini istediğimiz gibi çıkartamayız. O yüzden ben de ikinci dilimden göstermeye başlıyorum. Kalınlığı gayet iyi olmuş. Şimdi tadına bakmaya gelelim.
Şerbeti tamamen içerisine çekmiş, ne eksik ne fazla, tam kıvamında olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim.